Yattım Allah kaldır beni. Rahmetinle doldur beni. Allah'ım ne olur uyandır beni. Apartman ha? 30 katlı. O zaman kıyamet yakın ha. Binaların yükselmesi kıyamet alametidir. Atam hep deridi. Nus ile uslanmayanın hakkı tektir. Tektirden anlamayanın hakkı kötektir. Benden günah gitti. Ya hak! Hile edenleri hiç sevmezük. Hile edenleri hiç sevmezük. Elektrik he mi? Kurban olduğum Allah'ın işine bak. Bre neleli olmuş gibi bakarsınız. İki sefer kurtardım sizi. Siz iyi veletlermişsiniz, ağam öyle der. Bir curcuna döner ama ben idrak edemezim. Yok, istemezim. Teknolojik falan olmam ben.
A few moments later.
Helal. Sola dön.
Ne oldu ya?
Hakkı rahmetine kavuştum. Siz bu fren aletinin kölesi olmuşsunuz, kölesi. Ne dersiniz kardeşler? Esvaplarım yaraştı mı? Derse lüzum yoktur. Kimse beni öteleştiremez. Yarışalım. De! De! Mesele iki ucu tezekli çomağa döndü. Senin ne işin var burada? Buraya nasıl geldin? Bizi nasıl takip ettin? Aman tanrım! Vatan toprağı için ve de adım taşımdan silinse dahi her dem toz koparan olduğum için. Ya hak!